Kabul ettim.
Hah, tamamdır.
Hazırım.
Hadi.
İşte bu kadar.
Şimdi bir ısınalım dur.
Bak. Evet, herkes hazır. Şimdi geliyor, görüntü geliyor. Ses tamam, her şey yolunda. Ee, arkadaşlar, Best of Five'ın esprisi şu. Öncelikle tekrar tekrar Pinti Panda T V ekranlarına hoş geldiniz. Ketum Hoca'yla her zamanki geleneksel birebir kapışacağız. Eğilip kalkan soldaki sarışın Ketum Hoca. Turuncu portakal benim.
Yok ya, bir şey deniyorum.
Dünyanın gerçekten en eğlenceli oyunlarından biri. <laughs> Yani özetle üç alan kazanıyor, tamam mı? Olay o. <laughs>
Ay.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Görüşürüz.
Başladık galiba.
Şu ana hareketi kes. Bunu beklemiyordun değil mi çelme takacağını?
Evet evet, bu bu yeni bir hareketmiş.
Hadi görüşürüz. Oo.
Bak şimdi tam buradan orada hiç hareket etmesen abi.
Tamam.
Ah. Ha.
Oo, kılıcı kırdı adam. Kılıcımı kesti, şey yaptı. Whee! Hadi görüşürüz.
Aa vallahi.
Ya bunu beklemiyordun değil mi? Hoppa! Baba kaçar.
Ama işte buradan nasıl kaçacaksın hadi. <laughs>
Ulan kılıcı alsaymışım bari. Hadi görüşürüz.
Aa vallahi.
Hayatta yetişemen öyle.
Evet fark.
Ah ah ah.
Kılıcın düştü.
Kılıcı attım salak gibi. Hoppa!
Ah,
Hadi görüşürüz hocam. İşte moral bozuk olmanın...
bravo. Bravo.
Rakibiniz, rakibinizin morali mi bozuk? Kullanın. Net. bir sıfır. Oraya bir skor yazabilir miyiz?
Evet yazın. Yazın lütfen.
Boşluk. Ee, skor tutar mısın canım? bir sıfır Panda.
Ama çok hızlı oldu ya. Hiç anlamadım ben bir şey.
Allah. Aa pardon, ne yaptım ben? Aa bozdum.
Ready'ye bastın mı abi yukarıdan?
Bastım ama yok, is now ready ha.
Hah tamam.
İki, iki, her iki şeyde bir haritayı değiştirelim.
Tamam.
Ha ya da yok. O zaman tekrar kurmamız gerekir ama değil mi?
Evet o bir sorun çıkarabiliyor.
Hocam hayırdır sen?
Ve sen beni konuşturup böyle bir planın var gibi. <laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Buradasın abi benimlesin hayır.
<laughs> Bir dakika hocam. Atsana o kılıcı bir. Gel tek, tekme tokat girişini. Aha.
Abi
Ya. Now that Allahu Ekber yapma.
ama sen
Ulan son anda çıktı.
vallahi bravo.
<laughs> Gelişine bir daha.
Yani
<laughs> Hop. Yemedi.
korkuyorum şu an ya.
Abi.
Oo! Böğrüme vurdular. Böğrüm ağrısın, karnım ağrısın, böğrüm ağrısın. Ben vurdum.
Aa,
Ya gelişine de attım.
aa.
Hop kaçamadım. Lan şuradan
Ben biraz defa- defansif oynayacağım ya.
gel. Şaka. Şaka yap. Anam yemedi. Ah.
Ya hep yiyorum ama bunu ya. Yani hiç yemediğim bir,
Ya.
bir ensem
Al bunu. Al bunu.
var.
Şaka şaka ya şakaydı ya. Al bunu. Abo. Yavrum benim sen hayırdır?
Evet, yemedi. Bir oldu. <laughs>
Whee! Yanlış yere attım kılıç. İleride vardı galiba kılıç.
Evet, evet.
İnsene aşağı, konuşacağız. İn aşağı bir.
Ben aşağı atamıyorum.
Kamufle oldum yalnız. Neredeyim görüyor musun? Aa görüyormuş.
Ben de.
Sen nereye sen de? Anam yemedi lan.
Ben de.
Aa!
Abi de. <laughs>
<laughs> Nasıl lan, ben çelme taktım.
Evet, burada bir saçmalık oldu.
Anam.
Ya lütfen ama orada. Oo.
Bak şimdi ama bak. Hocam bendeydi.
Val
<laughs> Hadi görüş. Aa, aa.
bak yine gidiyor ya.
Bunu bekle.
Vay be.
Sürprizlerle doluyum hocam. Kinder yumurtadan hallice. Hadi görüşürüz.
Kesinlikle antrenman var.
Hop. Uça. Lan uçan tekmem kısa düştü ya.
Gel.
It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight. Right. Aha o, o buraya düştü değil mi?
<laughs> Ben ne yapıyorum?
<laughs> Şimdi gel hocam. Şimdi tatlı tatlı gel. Gel. Tatar Ramazan duruşu derler buna.
Geliyorum hadi.
Fiu. Lan! Nasıl yapıyorsun onu ya? Ay götüm.
Abi ne olur öl ya.
Ah!
Ne olur öl artık.
Vah yok deve ya adam.
At at hadi at.
Lan salak gibi erken hareket et. Nasıl ya?
Ya kılıç.
E şimdi çıkacağım buradan.
Aa. Aa.
İşte bu pro move hocam. Bu da süper kaçışım. Kılıcımı da alırım. Galiba inanılmaz oynuyorum şu anda ya.
Evet evet şu an. Oo. O nasıldı?
O biraz baldı.
Tutamıyorum. Gitti. Abi.
Tutamıyorum.
Abi.
Bak bak işte bu çaresizlik. Hadi görüşürüz.
Çok hızlı bir an.
Whee!
Dur abi şeyi değiştiriyorum. Red up.
Mekan değişikliğine gidiyoruz arkadaşlar. Evet Berk, skoru tazeleyelim Berk'cim.
Çok ağır.
bin yedi yüz kişi önünde intikam.
Çok ağır. Çok.
Ben bir hafta bu anı bekledim.
Ben sadece yüzde otuzdan özür diliyorum yani. <laughs>
Özellikle, özellikle yayın öncesi yarım saat boşlukta muhabbet ettirdim ki dibe vursun. Ondan sonra halledeyim işimi diye.
Vay be. Boşluğun da bir çabaları vardı ama.
Var var ya bu. Yavrum benim boşluk. Hadi be. Kurtlu murtlu.
Burası daha güzel.
Lan ben vurdum. Vurmadım.
Evet. Burada bitmiş.
Ah, ah bu şarı. Ah.
Ben de.
Lan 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 kılıcım kısa. Nasıl final? Yok final. Gel. O kapıyı açacaksın. O kapıyı açacaksın ya da aşağı düşeceksin. Açtı.
<laughs> Bitti.
Vallahi aldı hemen ya.
<laughs> Yaz oğlum.
Aa.
Yaz oradan.
Ulan iki defa ölüp maçı kaybettim. Tamam gel bakayım.
iki bir.
Demek ki bu daha kısa diğerine göre.
Evet o biraz uzun.
Ben işte bu. İşte uçan tekmenin gücü. Karate.
Ben öldüm mü? Aa ölmemişim.
Karate yerden niye bilerek mi kalkmadın?
Yo bastım.
Whee! Ya hep aynı salak. Biliyorsun değil mi? V dediğimde yere kayacağımı.
<laughs>
Gel Angar. Onunu.
Headshot yedim.
Oha. Beynimi böğrümü döküyor. Açsana o kapıyı, konuşacağız. Aa nasıl oluyor ya? Ben bu haritayı sevmedim.
Burası benim evim abi.
Bozuk bu harita. Aha. Gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel.
Evet.
Gel bakayım. Hadi görüşürüz.
Ölüme, ölüme koştum.
Ya! Anam.
Hayır. Hayır. Abi. Aa
Hadi görüşürüz. Oh be, açık alan. Hop. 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 Nope.
biz denedim ama.
<laughs>
<laughs> Abi psikolojimi bozma lütfen. Aa.
Ah!
Aa bak resmen.
No, oha! Hem deşti hem kılıç attı. Lan!
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Vay helal. O zaman bunu tutarsın hocam. O zaman ah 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 ah.
Bende bende. Bit bit ne olur bit ne olur. Hadi.
Ya kapıyı açmadan vuruyorsun ama.
Kanka.
Kapıyı aç. Vallahi kapıyı açma. Başka harita. Ben bunu sev- sevmedim bu haritayı.
Bir sevincimi yaşayacağım dur abi.
Sevmedim bu haritayı.
İki.
<laughs>
Şunu açacağım o zaman. White.
Ya bu çok pis bir yer. O kapılar bir kere şeyli, hileli.
Şimdi bir saniye dur. Tepkileri görmem lazım.
Tamam hadi. Ne?
Hocanın dönüşü. Gaza gelin.
Final maçı öncesi. Return of the Hoca.
yüzde otuz dörde çıkmışım abi oran olarak. <laughs>
<laughs>
Tamamdır. Son maçımız.
Aa, matchmaking'e düştü yalnız.
Evet ama hemen giriyor ya.
Ben geri ha davet geldi. Kabul ettim. Abi
İlk haritada mı oynayalım yoksa değiştirelim mi?
değişik hiç yani tamamen yeni olsun da bir dakika benim buradan çıkmam lazım galiba önce.
Çok zevkliydi ama.
Şöyle nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Ay.
Galiba ilk harita biraz daha uzun.
Şuradan bir dakika. Benim ana menüye nasıl dönüyor la bu oyunda? Çık lan, escape.
Şeyle e, gamepad'le dönmüyor galiba.
Evet, multiplayer şeyinde bekletiyorum ben bunu şimdi.
Ben sana şimdi davet yolluyorum. Yolladım.
Geldi davetin. Kabul ettim. Ama
Oyuna mı girmiyor?
Panda bir doksan, Hoca iki, beraberlik iki elli.
Ya beraberlik yok. Öyle bir ihtimalimiz yok.
Ha, evet. Alan kazanıyor arkadaşlar. Şu anda iki iki son maç.
Final maçı haritayı abi ne açıyor? E, Castle'da oynadık. Mines'ta oynadık.
Tamam, yeni bir şey aç. İkimize de yabancı bir harita olsun.
Tamam. Burası.
Bu ne lan? Sincap mı o? Sincap'ı öldüreceğim.
Burada oynamıştık bir maç.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hatırladım orayı. Pandas Revenge, Revenge diye inşallah çağrıcım. Biraz sıkıntıya... Aa! No!
Oo.
İşte bu. Hadi görüşürüz. <laughs> Yaz tırstım, çömdüm yere.
Aa, bak bunu hatırladın mı abi?
Bak, au, hocam.
Gel hadi gel.
Tam bak, hayal meyal ben çözdüm seni.
Ner- Neredeyim acaba?
Bak bak, nefes alış.
Nerede?
Yo. Whee! Hadi görüşürüz. İşte sabır, yerini açık etmesini bekleyeceğin rakibin ve ondan sonra yanlış buradan.
Niye?
Buradan. Buradan.
Evet burası.
Sonra ineceğim buraya, koşacağım buradan. Çıkacaksın yukarı. Hadi görüşürüz.
Abi hayır. Döndü bir adam.
Uçağım kalmadı hocam.
Ölmedin mi? Ölmemişsin ki abi.
Lan ben de.
Abi niye ölmüyorsun?
Ben de. Ah! Bak gene aynı şey yap. Final screen geçen dedi. Gel. Hadi.
Abi
Hadi beni bul. Hadi beni bul anam.
ama senin rengin daha uygun oraya. Yani şimdi bak ben yine biraz görünüyorum kafa. Sen bir çık. Bir göstersene kafana.
Al.
Ya hayır renkten. Ha.
Oo bak, aa göster göster abi de. Var ya hocam. You little, al bunu. Ağzını kıracağım bir dakika.
Bay bay.
Tekme attım. Vallahi tekme attım. Lan!
Giderim abi.
Lan!
O kadar güzel geçmişim ben buraları zıplaya hoplaya.
Abi.
Kafayı deştim. Kafayı deştim. Hadi görüşürüz. Ya. Hadi görüşürüz. Peşimden koştukça zararına. <laughs> Ha, hop hop.
Oo bu.
İn aşağı. Hop. Hop hop. Çık yukarı.
Ama sen burayı çözdün.
<laughs>
Sen burayı.
Hop. Ya sağ bırakır mıyım san?
Ben mi öldüm?
Bak bak tın tın nasıl. Oha. Hissetti adam ya. Hissettim. Anam.
Bu maç çok e- yani dehşet oluyor şu an. Bak şimdi abi şu avantaj avantaj bende şu an.
Hocam bak sana bir sürprizim var. Ay olmadı. Advantage. Rafael. O ya. Yok öyle.
Kılıcım bende.
Bilerek sen öğrenmişsin onu. Sen bilerek karşılıyorsun benim şeylerimi.
Gel gel.
Nasıl yapıyorsun çözemedim ama anam anam.
Hayır. Hayır.
Uçan tekme.
Bye bye.
Olmadı peki. Sen şunu bir tutsan hocam.
No no no. Gel. Öyle bir şey.
Acımıyor da. Ya.
Hayır hayır.
Sen şunu bir tut. Aha öldü lan.
Oo.
Yemezsin sanmıştım ha.
Yedim.
Hop. Oh no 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 no.
Bak bir şey deneyelim mi?
Buster hocalar var. Panda hack. Hoca is coming. Öpüşeceğiz mi hocam?
<laughs> Görüyor musun? <laughs> Bak bak bak. Gelme gel.
Tavşan. <laughs> Dur dur vurmayacağım dur. Ben de yapacağım onu. Tam tavşan. Tam bir tavşan. Hazır mısın?
Hazırım.
Nay! Lan git artık ya. Oha! Şşt, hocam sakin.
Hoca is coming.
Sakin hocam. Ne yapıyorsun ya? Hadi görüşürüz. Görüşemedik. Al bunu!
Of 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 of.
Ya vallahi taş gibi attım kılıcı, yemin ediyorum. Hop.
Ya hayır hayır.
Hadi görüşürüz. Abi yok ama ya. Aha. Ben oturdum resmen kılıcına. Al bunu.
Abi.
Hadi görüşürüz. İşte burada ince hareketler.
Yok onu yemeyeceğim onu.
Yemedi. <laughs> Hocam şu sincaba baksana bir.
Bakıyorum ya, onu takip ediyorum.
Hop. Ah!
Yukarı çıkma. Gel.
Lan kılıcı fırlatacaktım. Kek gibi şey yap. Oo geçti. Vurmadı mı lan?
<laughs> Abi lütfen.
Ya.
Lütfen abi.
Hocam iki sıfırdan geliyorsun. Sonra lütfen diyorsun.
Abi.
Yok öyle bir şey.
Tamam. Ölmemişim ki ben.
Aa ölmedi adam. Lan oyun adam seçiyor. Yemin ederim vurma. Vurma.
Psiko- Psikolojim bozuldu şu an.
Çalılara gel. Öpüşeceğiz.
Yani gidemiyorum abi. Daha ilerleyemiyorum. Bir zıpla boy var.
Ağzını kırarım. Adam kılıcı al. Aha.
Kılıç yok.
Bunu tut.
Var.
Oldu o zaman.
Ulan kılıç yokmuş ki elimde. Kendi kameramdan göremedim kılıcım olup olmadığını.
Aman tanrım. Abi
<laughs> Hop uçan lan.
ben de ben.
Düş aşağı, düş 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 düş. Oha! Artık yani helal olsun. Hak ettin, ne diyeyim.
Abi <laughs> ne yapıyorsun?
İşte psikolojik, Türkiye'nin üzerinde oynanan psikolojik oyunlar.
Kılıcım.
Nasıl sana go ya? Allahu Ekber.
Aman tanrım.
Allahu Ekber.
Lan.
Lan!
Hayır. Hayır.
Lan!
Abi ne oluyor? Allah Allah.
Vallahi ben Tuna koşuyor artık. Hadi görüşürüz.
Gö-
Kaybediyorum.
Döndü oyun döndü.
Ah!
Göremiyoruz ha.
Fıtı fıtı nasıl da nasıl da tatlı koşuyor. Oo, helal olsun. Helal olsun.
Bu bu Neo Neo gibi.
Bu çok iyiydi. Harbi dodge'ladı adam.
Abi ne yapıyorsun?
Hocam bir şunu yesen artık ya. Aha indirdim.
Evet.
Oh. Çalılarda, çalılarda buluşalım. Bu şarkıyla kavuşalım. Hop hop. No.
Aa yemedi. Bak senin hareketini yapayım dedim.
Aa, şimdi uyandım. Gel gel. Oha oha, helal olsun. Al bunu.
Böyle bir maç yok ya. <laughs>
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Ne
<laughs> Aha gördüm.
Böyle hareketler yapınca.
Gördüm sarı kafayı seni geliyor. You, you get that.
Abi o kılıcı alayım.
<laughs> Koş koş, ben de koş.
<laughs>
Bana yarıyor.
Abi o kılıcı alayım.
Acımasızca da öldürüyorum. Hop aradan, hop aradan, hop anam.
Tamam tamam artık
Ah sıçtım.
bir saniye. Ha. Ya
Oo, hocam sen refleks yapmışsın. Anam.
abi bak işte taktik yaptı yine. <laughs> Kılıç atıyor gidiyor.
<laughs> Hoppa, kelleye inen uçan tekme. Al bunu. Hadi görüşürüz.
Döve döve gidiyor.
Hop aradan. Aha.
Kılıcım düştü.
Ben de oyun G G. Hayır. Ya hayır.
Of. <laughs>
Final, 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 final. Geç. İşte bu be.
Abi lütfen.
İşte bu be.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Yok mu?
Hak ettim. Hak ettim. Teşekkürler. Dertli gönüllere giren işte benim Zeki Müren.
Tebrik ediyorum.
Lan gözüm yaşardı bak ya.
Of of çok kötü döndü ya.
Ulan on dakika mı sürer ya bir maç?
İlk defa bu kadar uzun sürdü ya.
Oh be. Bitecek mi, polis mi çağırayım diyor.
<laughs>
Evet. Burada tam olarak bin dokuz yüz altmış altı kişinin huzurunda skoru üç iki olarak Panda lehine ilan ediyorum.
üç iki.
Geçen haftanın da rövanşını Ketum Hoca'dan almış. Kabul ettim.
Hah tamamdır.
Hazırım.
Hadi.
İşte bu kadar.
Şimdi bir ısınalım dur.
Bak. Evet, herkes hazır. Şimdi geliyor, görüntü geliyor. Ses tamam, her şey yolunda. Ee, arkadaşlar Best of Five'ın esprisi şu. Öncelikle tekrar tekrar Pinti Panda T V ekranlarına hoş geldiniz. Ketum Hoca'yla her zamanki geleneksel birebir kapışacağız. Eğilip kalkan soldaki sarışın Ketum Hoca. Turuncu portakal benim.
Yok ya, bir şey deniyorum.
Dünyanın gerçekten en eğlenceli oyunlarından biri. <laughs> Yani özetle üç alan kazanıyor, tamam mı? Olay o. <laughs>
Ay.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Görüşürüz.
Başladık galiba.
Şu ana hareketi kes. Bunu beklemiyordun değil mi çelme takınca?
Evet, evet.
Hadi görüşürüz.
Bu bu yeni bir hareketmiş.
Oo.
Bak şimdi tam buradan orada hiç hareket etmesen abi.
Tamam.
Ah. Ha.
Oo, kılıcı kırdı adam. Kılıcımı kesti, şey yaptı. Whee! Hadi görüşürüz.
Aa vallahi.
Ya bunu beklemiyordun. Hoppa! Baba kaçar.
Ama işte buradan nasıl kaçacaksın hadi. <laughs>
Ulan kılıcı alsaymışım bari. Hadi görüşürüz.
Aa vallahi.
Hayatta yetişemen öyle.
Evet fark.
Ah ah ah.
Kılıcın düştü.
Kılıcı attım salak gibi. Hoppa!
Ah,
Hadi görüşürüz hocam. İşte moral bozuk olmanın...
bravo. Bravo.
Rakibiniz, rakibinizin morali bozuk. Kullanın. Net. bir sıfır. Oraya bir skor yazabilir miyiz?
Evet yazın. Yazın lütfen.
Boşluk. Ee, skor tutar mısın canım? bir sıfır Panda.
Ama çok hızlı oldu ya. Hiç anlamadım ben bir şey.
Allah. Aa pardon, ne yaptım ben? Aa bozdum.
Ready'ye bastın mı abi yukarıdan?
Bastım ama yok, is now ready ha.
Hah tamam.
İki, iki, her iki şeyde bir haritayı değiştirelim.
Tamam.
Ha ya da yok. O zaman tekrar kurmamız gerekir ama değil mi?
Evet o bir sorun çıkarabiliyor.
Hocam hayırdır sen?
Ve sen beni konuşturup böyle bir planın var gibi. <laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Buradasın abi benimlesin hayır.
<laughs> Bir dakika hocam. Atsana o kılıcı bir. Gel tek, tekme tokat girişini. Aha.
Abi
Ya. Now that Allahu Ekber yapma.
ama sen
Ulan son anda çıktı.
vallahi bravo.
<laughs> Gelişine bir daha.
Yani
<laughs> Hop. Yemedi. Ah.
korkuyorum şu an ya. Abi
Oo. Böğrüme vurdular. Böğrüm ağrısın. Karnım ağrısın. Böğrüm ağrısın. Ben vurdum.
aa aa.
Ya gelişine de attım. Hop kaçamadım. Lan şuradan
Dur ben biraz defa- defansif oynayacağım ya.
gel. Şaka. Şaka yap. Anam yemedi.
Ah.
Ya hep yiyorum ama bunu ya.
<laughs>
Yani hiç yemediğim bir,
Ya.
bir ensem
Al bunu. Al bunu.
var.
Şaka şaka ya şakaydı ya. Al bunu. Abo. Yavrum benim, sen hayırdır?
Evet, yemedi. Bir oldu. <laughs>
Whee! Yanlış yere attım kılıç. İleride vardı galiba kılıç.
Evet evet.
İnsene aşağı, konuşacağız. İn aşağı.
Ben aşağı atamıyorum.
Kamufle oldum yalnız. Neredeyim görüyor musun? Aa, görüyormuş.
Ben de.
Sen nereye sen de? Anam yemedi lan.
Ben de.
Aa!
Abi. <laughs>
<laughs> Nasıl lan, ben çelme taktım.
Evet, burada bir saçmalık oldu.
Anam.
Ya lütfen ama orada. Oo.
Bak şimdi ama bak. Hocam bendeydi.
Val
<laughs> Hadi görüş. Aa, aa.
bak yine gidiyor ya.
Wee. Bunu bekliyorum.
Vay be.
Sürprizlerle doluyum hocam. Kinder yumurtadan hallice. Hadi.
Kesinlikle antrenman var.
Hop. Hopça. Lan uçan tekmem kısa düştü ya.
Gel.
It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight. Right. Aha o, o buraya düştü değil mi?
<laughs> Ben ne yapıyorum?
<laughs> Şimdi gel hocam. Şimdi tatlı tatlı gel. Gel. Tatar Ramazan duruşu derler buna.
Geliyorum hadi.
Fiu. Lan! Nasıl yapıyorsun onu ya? Ay götüm.
Abi ne olur öl ya.
Ah!
Ne olur öl artık.
Vah yok deve ya adam.
At at hadi at.
Lan salak gibi erken hareket. Nasıl ya?
Ya kılıç.
E şimdi çıkacağım buradan.
Aa. Aa.
İşte bu pro move hocam. Bu da süper kaçışım. Kılıcımı da alırım. Galiba inanılmaz oynuyorum şu anda ya.
Evet evet şu an. Oo. O nasıldı?
O biraz baldı.
Tutamıyorum. Gitti. Abi abi.
Tutamıyorum. Bak bak işte bu çaresizlik. Hadi görüşürüz.
Çok hızlı bir an.
Whee!
Dur abi şeyi değiştiriyorum. Red yap.
Mekan değişikliğine gidiyoruz arkadaşlar. Evet Berk, skoru tazeleyelim Berk'cim.
Çok ağır.
bin yedi yüz kişi önünde intikam.
Çok ağır. Çok ağır.
Ben bir hafta bu anı bekledim.
Ben sadece yüzde otuzdan özür diliyorum yani. <laughs>
Özellikle, özellikle yayın öncesi yarım saat boşlukta muhabbet ettirdim ki dibe vursun. Ondan sonra halledeyim işimi diye.
Vay be. Boşluğun da bir çabaları vardı ama.
Var var ya bu. Yavrum benim boşluk.
Hadi be. Mırtlı mırtlı.
Burası daha güzel.
Lan ben vurdum. Lan.
Evet. Burada bitmiş.
Ah, ah bu şarkı. Ah.
Ben de.
Lan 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 kılıcım kısa. Nasıl final? Yok final. Gel. O kapıyı açacaksın. O kapıyı açacaksın ya da aşağı düşeceksin. Açtı.
<laughs> Bitti.
Vallahi aldı hemen ya.
<laughs> Yaz oğlum.
Aa.
Yaz oradan.
Ulan iki defa ölüp maçı kaybettim. Tamam gel bakayım.
iki bir.
Demek ki bu daha kısa diğerine göre.
Evet, o biraz uzun.
Ben işte bu. İşte uçan tekmenin gücü. Karate.
Ben öldüm mü? Aa, ölmemişim.
Karate yerden niye bilerek mi kalkmadın?
Yo, bastım.
Whee! Ya hep aynı salak. Biliyorsun değil mi? V dediğimde yere kayacağımı.
<laughs>
Gel Anka. Onunu.
Headshot yedim.
Oha. Beynimi böğrümü dök. Açsana o kapıyı, konuşacağız. Aa nasıl oluyor ya? Ben bu haritayı sevmedim.
Burası benim evim abi.
Bozuk bu harita. Aha. Gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel.
Evet.
Gel bakayım. Hadi görüşürüz.
Ölüme, ölüme koştum.
Ya! Anam.
Hayır. Hayır. Abi. Aa,
Hadi görüşürüz. Oh be, açık alan. Hop. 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 Nope.
biz denedim ama.
<laughs>
<laughs> Abi, psikolojimi bozma lütfen. Aa.
Ah!
Aa bak resmen.
No, oha! Hem deşti hem kılıç attı. Lan!
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Vay helal. O zaman bunu tutarsın hocam. O zaman ah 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 ah.
Bende bende. Bit bit ne olur bit ne olur. Hadi.
Ya kapıyı açmadan vuruyorsun ama.
Kanka.
Kapıyı aç. Vallahi kapıyı açmadan. Başka harita. Ben bunu sev- sevmedim bu haritayı.
Bir sevincimi yaşayacağım dur abi.
Sevmedim bu haritayı.
İki.
<laughs>
Şunu açacağım o zaman. Wild.
Ya bu çok pis bir yer. O kapılar bir kere şeydi, hileli.
Şimdi bir saniye dur. Tepkileri görmem lazım.
Tamam hadi. Ne?
Hocanın dönüşü. Gaza gelin.
Final maçı öncesi. Return of the Hoca.
yüzde otuz dörde çıkmışım abi oran olarak.
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Son maçımız.
Aa, matchmaking'e düştü yalnız.
Evet ama hemen giriyor ya.
Ben geri ha davet geldi. Kabul ettim. Abi
İlk haritada mı oynayalım yoksa değiştirelim mi?
değişik hiç yani tamamen yeni olsun da bir dakika benim buradan çıkmam lazım galiba önce.
Çok zevkliydi ama.
Şöyle nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Ay
Galiba ilk harita biraz daha uzun.
şuradan.
Bir dakika. Benim ana menüye nasıl dönüyor la bu oyunda? Çık lan, escape.
Şeyle e, Gamepad'le dönmüyor galiba.
Evet, multiplayer şeyinde bekletiyorum ben bunu şimdi.
Ben sana şimdi davet yolluyorum. Yolladım.
Geldi davetin. Kabul ettim. Ama